Çok merak ediyorum. Çok ilginç.
Memeye benziyor.
Evet, ne Evet, ne olabilir?
Evet. Evet. Yani o orijinalini çok gördük de bunu ilk defa görüyoruz.
İlginç bir şey değil mi?
Eyvah.
Ne olduğunu tahmin et.
Ya reis, yenge yanında yapma be. Ben var ya yengenizin yanında böyle bir şey diyeceğim.
Tokatı
Bak ne tokadı lan, şu elinde tuttuğum silikonu benim götüme sokar ya. Bak vallahi yani.
O yanında bir de çocuğu da yanında yani.
Yani memeye benziyor. Evet, bu ne?
Doğru gittiniz. Doğru yerden gittiniz.
Doğru. Memeye benziyor.
Evet, ne olabilir?
Evet. Yani o orijinalini çok gördük de bunu ilk defa görüyoruz.
İlginç bir şey değil mi? Ne olduğunu tahmin et.
Kalp.
Efendim?
Kalp.
Yani
Neye benziyor?
e, şey bu. E, unuttum adını.
Ne olabilir?
Göğüs.
Aç elini. Tut abi.
Yani
Bu bilmez ya. Bu bulaşık deterjanı falan diyordur bu.
Bu e, bir ambalajla kaplı bir jel olabilir.
Bak.
Neye benziyor?
Abi ola bir şey benzetemedim. Yani bir el stresi için mi acaba? Kas kas.
Ha, el stresi için. Evet, stres atan bir şey bence.
Gözünü seveyim abi,
Yenge biliyor ama bak nasıl gidiyor.
Yenge biliyor. Evet.
Stres attığı kesin, evet.
<laughs> Belli.
Ne olduğunu tahmin et. Gözünü de açabilirsin, sıkıntı yok. Gözünü açabilirsin.
Abla bilir, bilir canım, direkt bilir.
Bu ne? Nedir bu?
Şey, silikon bu.
Heh.
Ne silikonu?
<laughs>
<laughs> Doğru bildi. Meme silikonu. Hiç görmüş müydün?
Evet, gördüm.
Gör... Nerede gördün?
Kız arkadaşımda gördüm.
Ama o içindeydi herhalde.
Tabii. Yok, dışarıken görmedim hiç. O içindeyken daha dik duruyordu.
<laughs> Daha dik duruyordu. O zaman plastik cerrahımızı kutluyoruz. Çok başarılı yapmış.
Aynen. Yok, bende yok.
<laughs> Tamam.
Benimki orijinal. Anneden
Ne olabilir bu?
Abi seksen yaşında bir adamın prostatları mı almış, ne olmuş?
Bu bir. Meme silikonu desem.
Falan.
Sen kafanı çevir, bana bakma. O tarafa dön lütfen, olur mu? Önce seninle yapacağız. Kapat, ellerini ver lütfen. Tut bunu. Evet, sen de iki elinle tut ve sık. Bunun ne olduğunu tahmin et.
Um,
Bir numaralı kankim abone oldu.
İçinde ne var ya, bu ne?
Harun Can Konat aylık abone olmuş kardeşim, teşekkürler. Hoş geldin aramıza.
Bakalım.
Kum torbası da değil bu ne?
Kum torbası. Sen gel lütfen.
Ay masum.
Seni alalım. Ellerini uzat bana.
Bu bilmez ya.
Yok, benim elimi değil. Burayı tut.
Yok bu bilmez kardeşim. Bu Counter'da bomba yerleştirmeyi biliyordur.
Tutacaksın. Tamam, sağ ol. Ne olabilir bu?
Bu şeyler var ya.
Söyle dostum.
Slime gibi bir şeyler var.
Ha bak bu YouTuber, YouTuber belli.
Evet, evet. Bu, bu, bu çok
Bu Enes Batur izliyor, bu bilmez ya.
Gözünü. Tamam, hadi öyle bir tahmin et.
Ha bildi.
Bu ne?
Silikon mu?
Silikon dedi ve bildi. Bravo, alkışlıyoruz.
Çok sağ ol. Beğendin mi?
Rica ederim.
Yumuşak değil mi?
Güzel.
<laughs> Güzel. Sevgili amca, şimdi ben senden
Ya amca nereden bilsin amına koyayım? Bomba zannedip karakola götürür onu ya.
bir şey rica edeceğim. Gözünü kapatacaksın. Tamam mı? Sonra ben eline bir şey vereceğim. Ondan sonra sen böyle dokunarak ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Başka bir şey verme benim elime kardeşim.
Bir şey vermeyeceğim.
<laughs>
Ya o bekarsan çok daha iyi. Eline kötü bir şey
Başka bir şey ver aynen.
vermeyeceğim.
Tesbih kalsın mı? Tesbih kalsın mı? Tesbih var elinde bak.
Tesbih kalsın. Tamam mıdır dede?
Ya bu adamlara niye yap sormuyor da bana sormuyor?
Ya ben ben seni çok sevdim dedeciğim, onun için.
Tövbe yarabbi ya.
Hiç açma, kapat. Kapat. Ellerini aç bakalım. Tut şunu. Sık bakalım dayı. Ne olabilir bu? Dayının hoşuna
Oğlum adamın namaz tespihi elinde ya. Tam ne olacak ki amına koyayım namaz tespihi elindesin ya bu sağlık.
gitti. Bir sıksana böyle, sık ya. Bir sık şöyle.
Ya neymiş ne bileyim kardeşim ne, ne olduğunu ne bileyim.
Tahmin et hele bakalım.
Hamur işi gibi bir şey elimde.
Evet, hamur işi. Benziyor gerçekten. Somun ekmek hamuru olabilir mi?
Olabilir. Ya git Allah aşkına, ben ne olduğunu ne bileyim ben ya, hamur diyorum. Başka
Peki, peki. Da- dayıcım aç gözünü aç. Bak sana bu şansı veriyorum. Sen benim çok sevdiğim bir tontiş dayım olduğun için.
Ya bırak şimdi şu ayakları bana ya. Bana ayak yapıp durma Allah aşkına ya.
Peki dayıcım bu bak hadi görmene izin veriyorum. Sence bu ne?
Vallahi ben bilemiyorum abi.
Ya nereden bilsin adam ya?
Dayı bu hani memelere silikon koyuyorlar ya.
Ee,
Bu o işte protez silikonlardan.
sen ben biliyorum, ben ne bileyim ben. Kadının bunu bunu koyduğun üstüne.
Heh. Gözünüzü kapatmanızı istiyorum.
Evet.
Kapatın.
Kapattık.
Elinizi uzatın, bir şey vereceğim elinize.
Uzattık.
Tutun lütfen.
Tuttuk. Yum.
Bakmıyorsunuz. Evet.
Bakmıyor.
Gel.
Yumuşak bir balon gibi, balon gibi bir şey.
Yumuşak. Balon.
Ha.
Evet. Patlar mı sizce bu balon?
Bence patlamaz. Silikonlu bir şey gibi duruyor yani. Ee, göğüse benziyor.
Bravo. Evet, bu bir meme silikonu.
Meme silikonu. Evet.
Beğendiniz mi peki?
Canım beğenilmez mi? Ne kadar yumuşak, hassas.
Ha, yumuşaklığını beğendiniz. Güzel.
Ha.
Tut abi.
Tuttum.
<laughs>
Bu nedir sence?
Amına kodum kendinden geçti de avuçluyor.
Nedir? Dokunmuş olabilirim.
Hayt kardeşim benim ya.
Tut abicim lan.
Şey, bilmiyorum. Yani top gibi bir şey mi?
Top gibi, evet. Ona yakın. Açabilirsin gözünü ve bak. Ne olabilir?
Şey bu, şu göğüs büyütmek için.
Hadi. Evet. Ya bravo ya. Gerçekten bildi. Büyük ödülümüzü verebiliriz. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Hoş. Elinizi uzatın. Bir şey vereceğim şöyle. Bana doğru.
Oğlum abi de siyasi görüntü var ama.
Tamam. Bunu bir tutun lütfen.
Vekil mekil çıkmasın amına koyayım.
Tutun. Bir bakın bakalım. Ne olabilir bu?
Lastik bir şey. Ee, bilekleri bilekleri filan.
Böyle sıkıntı yok. Kuvvetlendirmek için.
Evet, evet.
Evet, bilekleri
Ben silikonu ilk okulda ilk gördüğümde oyun hamuru sanmıştım. <laughs>
kuvvetlendirme maksadıyla kullanabildiği doğru.
O zamanlar slime yok tabii. O slime olsa slime sanar.
Yok ben yani bu halini hiç görmedim. Yani İşte şu vaziyette hiç görmedim silikonu.
Dur. Bir bakın bakalım ne olabilir bu?
Bu halini görmedik hiç.
Adam, adam.
Haruncan abim kurban olurum. Taşaklarını İsrail yesin. <laughs> Hepsi eyvallah kardeşim.
Olabilir. Vücutta, vücuttaki yağ olabilir.
Bravo. Vücuttaki bir şey. Doğru. Doğru yaklaştınız. Ne olabilir?
Bir şey olabilir işte, göğüs olabilir, kis, kis olabilir veyahut da ne bileyim.
<laughs> Kesti boş verin. Tamam. Aa, meme silikonu desek.
Olur. Kime?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yayın başlayalı tam iki saat oldu ya.
<laughs> İhtiyaç o sahiplerine.
Maşallah.
Vallahi.
Yani daha oyun oyun hiçbir şey girmeden iki saat yaptık. Çiçek gibiyiz bugün maşallah.
Maşallah. Bilmem, sen ihtiyaç sahiplerini bulacaksın, beni değil.
<laughs> Çok sağ ol ya. <laughs> Ama ilk defa görüyorsunuz değil mi?
Yok yok, gördüm gördüm daha önce de.
Silikonu mu gördünüz?
Evet.
Bak şu bir şey olduktan sonra ne yapayım yazan amına koyduğumun ergen tayfası. Size çok uyuz oluyorum he. Ne yapayım? T M. Bu ikiniz siktirin gidin ergenliğinizi başka yerde yaşayın ya. Vallahi bak. Çok kılsınız yani amına koyayım. Post atıyorum böyle, fotoğraf atıyorum, ne yapayım yazıyor. Anan...
Evet evet.
Vallahi tebrik ediyorum.
Verem tayfa amına koyayım ya. Bunlara telefon veren ailenin şimdi.
Filan takılınca filan hastanelere gösteriyor işte bu yer, bu.
Bir de şey var. Ayn. Aynen yaza ayn. Hadi o yine bir şeyi onaylıyor. Ama bu T M ile ne yapayım? Amına kodumun.
Şeyi kalitesizi, bu kalitelisi filan gibi.
Oo, kalitelisi de var bunun yani.
Bilmiyorum herhalde.
Peki bunun kalitesi nasıl?
Ya baba hiç sorma, verem gibiler amına koyayım ya.
Sizce?
Anlamam ben bunun kalitesini, anlamam ben.
Kevin.
Efendim abi.
Oğlum ben seni unuttum lan.
Abi onu.
He? Sen kimsin oğlum? Ne işin var senin canlı yayın odasında?
Abi köşe, köşe çağırdı beni. Geldim.
Adam, adam.
Senin adın ne? Ahmet mi?
Kevin abi.
Ne?
Kevin.
Ne?
Abi, Ke- Kerim, Kerim de. R harfi yok arkadaşlar.
He?
Yüklenmemiş o.
Adın Kerim'se niye Kevin yaptın adını amına koyayım?
Abi onun anısı var.
Anısı ne?
Abi yemek yemeye gittik bir gün. Ee,
Sakin ol. İlk önce bir sakin ol. Rahatta kal böyle. Sadece ikimiz konuşuyormuşuz gibi. Evet.
Abi yemek yemeye gittik. Ee, sipariş alan ismimi sordu benim. Ben de Kevin.
Evet. Evet.
Kevin.
Evet.
Neyse abi bekliyorum. Bir tane adam geldi, Kevin Kevin diye sesleniyor. Ben de hiç üstüme alınmıyorum.
Ee?
Abi beş dakika geçti yemek yok, on dakika geçti yok, on beş dakika geçti yok. En son bir fişe bakayım dedim. Bir baktım benim yemeğimmiş abi. O da bekleyen adam.
Sen... Ha yani anlayamamış ki e, R'leri söyleyemediğin için ben E'leri söyleyemiyorum. Bir şey olmaz. Alfabe yirmi sekiz alfa amına koyayım. Yapıştır gelsin. Ner Nerede yaşıyorsun?
öyle abi. İstanbul'da yaşıyorum abi, Kemerburgaz'da.
Kemerburgaz İstanbul mu amına koyayım?
Abi değil mi?
Ben öyle biliyordum diyormuş.
Ee kaç yaşındasın?
yirmi üç olacağım abi.
yirmi üç olacaksın. Voice aktör olarak mı katıldın sen bizim aramıza?
Evet abi.
E kim böyle voice aktörü koca ensesi çıkmadı amına koyayım.
Abi ama bu ilk olduğu için bir heyecan yaptım.
<laughs> Bir şey olmaz. ikide üçte alışırsın.
Aynen abi. Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
E okuyor musun? Öğrenci misin?
Ee, yok abi, lise terkim ben.
Lise terk misin?
Tam, tam yerindesin şu an. <laughs> Bizde de zaten bir üstü yok.
Mesela voice, voice aktörü ne yazdın da katıldın? Ne, açıklaman neydi mesela?
Abi onu hatırlamıyorum da bayağı yazdım ya.
Abi bulayım okuyayım mı?
Oku oku Kevin'in açıklamayı. Kerim. Fenasi Kerim.
<laughs> Merhaba, adım adım Kerim Dalgakıra, yirmi iki yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Samimiyetimin yüksek olduğunu düşünüyorum. İnsanlarla çok kolay iletişim kurabiliyorum ve mizah seviyemi yüksek görüyorum. Çok küçük yaşlardan beri Skype, TeamSpeak, Discord gibi programlarda farklı şeylerde, farklı karakterde insanlar tanıdığım için her insanla iletişimim kuvvetlidir.
Hmm.
Kendimle barışık bir insanım. Büyük harflerle R harfini söyleyemediğim için insanlar genel olarak beni sempatik buluyor. Arkadaş ortamında genel olarak insanları güldürebiliyorum ve şaka kaldırabiliyorum.
Yar, <laughs> sen yarrağı yedin o zaman Keyif.
Doğaçlama yaşamayı <laughs> Doğaçlama yaşamayı tercih ediyorum.
Tamam, bizim kanalın canını bulduk işte amına koyayım. Yeni nesil can. E, ne işle meşgulsün peki Keyif?
Abi şu an çalışmıyorum.
Vasıf. Tamam.
<laughs> Ayda vasıfsız dedi sana.
Pardon pardon.
Çocuk alınmıyorum dedi.
Ya ne diyorsun Gül?
Çocuğun amına koydular burada iki dakikada. Vallahi ben de seni sempatik buldum. Kendimi böyle Acun Ilıcalı gibi hissediyorum amına koyayım. Böyle birilerini dahil ederken. Oyun oynuyor musun Keyif?
Oynuyorum abi.
Ne oynuyorsun?
Abi şu an sadece Valorant oynuyorum.
Aa, Valorant oynayan vurdu şey yapıyordur ya. <laughs> Ben de başladım Valorant'a.
Ben
Counter oynuyor musun?
Abi Counter'a daha elim ısınmadı.
Counter'da amına koyayım.
<laughs>
Kardeşim hoş geldin. Ee, tabii ilk yayın diye e, umarız aramızda kalıcı olursun. Biz seni sevdik ya valla.
İnşallah abi.
Arkadaşlar Keyif'i sevdiniz mi? Keyif'e bir de mikrofon almamız lazım amına koyayım.
Evet abi o çok
Ataberk abinin hangi takımda olduğunu biliyor musun?
Fenerbahçe.
<laughs>